Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih, Resulullah, ve Şamla, Fazla Hasan, Şeyh Muhammed al-Hakkan, meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hadis-i kutsi Allah Azze ve Celle'nin tarafından söylenen hadis. Kullu ibn Adem hatta diyor. Hep insanoğlu hata, günah işleyen insan, varlıklardır, insanlardır diyor. Hatta en çok hata yapan, yanlış yapan, günah yapan insanlardır. Hepsi. Çünkü peygamberler hariç bütün insanlar hata, yanlış, kusurları vardır. Kusursuz insan yok. Hepimizin hatası, kusuru, günahı var. Peygamberler onlar nadir olduğu için zaten başka bir vakit oluyorlar. Başka vakit olmadıkları için bütün insanlar için bu umumi olarak insanlar günah yapar, hata yapar, yanlış yapar. Ben de affedeceğim diyor Allah Azze ve Celle. Af dilesinler, affederim. Ne kadar günahları varsa af dilesinler, mağfiret dilesinler benden. Ben onları affederim. Yani günahsız insan yok. Onun için insanlar bazen günah çok işledim, ne olursa olsun artık bundan sonra yapsam da, iyilik yapsam da olmaz diye bazı insanlar düşünür. Öyle bir şey yok. Allah Azze ve Celle'nin mübarek kelamı, sözü insanlar için merhamet olarak herkese açıktır. Merhamet kapısı, mağfiret kapısı açıktır. Ta ki ahir zamanda yani güneş batıdan çıkıp doğudan batana kadar o mağfiret kapısı açıktır. Onun için ne kadar günah işlediysen yani Allah affeder. Allah'tan her gün af dilemek lazım. Çünkü af dileyince günahları sevaplara tebdil eder. Onlar af diledin diye sen günahlarını böylese onları madem af istedin Allah Azze ve hem siler hem onların yerine ecir sevap koyar sana. Allah Azze ve Celle'nin fazlı keremi sonsuzdur.
İnsanoğlu bunu takdir etmiyor. Kıymet vermiyor. Halbuki esas kıymet oradadır. Allah hepimizi affetsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.